Merhaba tutkulu Trabzonspor taraftarları. Sevgili kulübümüzden tüm güncellemeleri size ulaştırdığımız haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün büyük oyuncu transfer dedikoduları ile ilgili önemli bir haberimiz var. Başkan Ertuğrul Doğan konuyla ilgili bazı aydınlatıcı açıklamalarda bulundu ve tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Trabzonspor'dan haber yok, artık haberlere geçelim. Başkan Ertuğrul Doğan, A Spor programına katıldığı sırada Uğurcan Çakır'ın transfer söylentilerine değinerek bu konudaki tutumunu netleştirdi. Neden kaptanımızı rekabet halinde olduğumuz bir takıma satacağını sorguladı. Doğan, yirmi milyon euro gibi cazip bir teklif gelse de Uğurcan'ı satmayacağını vurguladı. Ayrıca milli oyuncu kuralının önemine değinerek, rasyonel düşünenlerin bu konuyu böyle anladığını kaydetti. Başkan ayrıca Uğurcan'ın Avrupa'ya gitmek istediğini ifade etmesi halinde bunun kulübün çıkarına değerlendirilebileceğini de belirtti. Doğan, Uğurcan Çakır'ın takım için önemini vurguladı. Kalecimizi saha içinde ve saha dışında büyük bir lider olarak tanımladı. Başkan Uğurcan'a olan güvenini dile getirerek, gelecek sezon Trabzonspor'un en önemli oyuncularından biri olacağını belirtti. Yönetim kurulunun kalecimizin değerini ve yeteneğini tanıdığı ve onu kadronun temel bir parçası olarak tutmasının amaçlandığı açık. Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamalarına göre, milyoner teklifleri karşısında bile Trabzonspor'un Uğurcan Çakır'ı satmak gibi bir niyetinin olmadığı ortaya çıktı. Yerli oyuncu kuralı da bu konuda dikkate alınmaktadır. Uğurcan'ın saha içi ve saha dışı lider rolüne değer veren kulübün önümüzdeki sezonda da önemli bir rol oynamaya devam etmesi bekleniyor. Taraftarlar, Uğurcan'ın sözleşmesinin iki bin yirmi yediye kadar devam edeceğinden ve gelecek hedeflerimizin önemli bir parçası olmaya devam edeceğinden emin olabilir. I A Torcedor bu haberle ne düşündünüz, fikirlerinizi yorumlara bırakın. Çok önemli Trabzonspor ile ilgili tüm gelişmeleri takip etmeye ve sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Bir sonrakine.